Kocaeli Kent Konseyi Kent Sosyolojisi Komisyonu, kadınların su tasarrufu konusunda sosyal bir bilinç kazanması için Suyun da Sonu Var isimli seminer düzenledi. Tüysüzler Mahalle Konağı'nda Kocaeli Kent Konseyi Gençlik Merkezi tarafından düzenlenen seminerde suyun hayatımızda ne kadar önemli bir yeri olduğu anlatıldı. Suyun sonu sen olma sloganıyla gerçekleşen seminerde bir konuşma yapan Kocaeli Kent Konseyi Başkanı İbrahim Kahraman, Kocaelilik bilincini artırmak ve kenti daha güzel hale getirmek için çalışan gençlere teşekkür etti.
Kocaeli bilincini artırması, şehir yaşantısının daha kaliteli hale gelmesine katkı vereceğine inanıyorum. Ve bu çalışmaların sürmesini kendilerinden bekliyoruz.
Seminerde suyun korunarak sürdürülebilirliğinin güvence altına alınması konusunda kadınları bilinçlendirmek, suyun tasarruflu kullanılmazsa tükenebilir bir enerji kaynağı olduğuna değinmek ve kadınların su tasarrufu konusunda bilinçli bir tutum geliştirmesine katkı sağlanması amaçlanıyor.
Mesela vücudumuzdaki su oranı yaşımız ilerledikçe azalıyor. Yeni doğan bir bebeğin vücudundaki su oranı %80 iken.